Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber seri dışındaki videolarımıza devam ediyoruz. Bugün Battlefield 4 videosu gelecek arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu seri değil. Arada bir sıra böyle kesitler atacağım arkadaşlar. Maalesef ki buraları geçemiyoruz. Böyle bekliyoruz. Tabi ben oyunu bitirdiğim için oyunu şey yapacağım. Ben oyunu zorda açtım. Biraz böyle oynadım zaten dün. Şimdi yani fark etmiyor, yani serisini çekmediğim için baştan başlama gereksinimi duymadım. Kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Zaten çoğunuz oynamıştır zaten bu oyunu diye öyle düşünüyorum. Ama tabi oyunu bildiğim gibi de oyunu zor yaptım ki en azından biraz zorlu şey olsun diye. Zorlu olsun diye. Görevleri zor yaptım arkadaşlar. Neyse, kaldığımız yerden başlayalım Battlefield 4'e.
The intelligence you brought back from the Titan confirms that Pacific Central Command is gone, wiped by Chinese missile attack.
Buralara geçebiliyor muyduk?
This is all Chiang's turf now.
Ha, bekliyoruz.
If there's anything left of our fleet, they're out there blind as bats.
Appreciate the gravity of the situation, Captain. All the more reason to be careful. But putting her in the squad, Irish isn't gonna hurt.
Evet.
Irish doesn't see the full picture. We're under extreme circumstances. She's going with you.
Understood. Irish is a good guy. I'll keep an eye.
Skip. Geçelim hemen. Neyse, kaldığımız yerden başlıyoruz. Haydi bakalım. Ama ilk silah değiştirmem lazım. Scarlight'ı sevmiyorum. M4 olabilir. İkinci silahımda ne yapsam? Valla ikinci silahımı M82A3 yapayım. Şimdi çek sniper'ı. Ha siktir, biraz fazla mı açığa çıktı? Anam kaç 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 kaç. Tankına gidiyorum. Bir durun lan, hepiniz bana mı ateş ediyorsunuz? Headshot. Lan yeter, kaç tane atıyorsunuz el bombası? Dur ya. Şöyle bir tespit edelim adamları. Var mı? Öldüm. Öldüm. Zaten oyun zorda. Aa, buldum. Ölmüyor da adamlar ha. Zor ölüyor. Bir daha gel Çin'le savaş. Vay bu Çin asker lan, yavaş yavaş biraz sakin olun. Kaç. Kaç dostum, geliyoruz.
Oba. Çok yanlış bir hata yaptım gençler. Öldüm. <laughs> Anasını satayım, böyle bir anda şey dalınca olmadı. <laughs> Öldüm. Bir de zaten oyun zorda. Ordunun içerisine daldım yani. Kendimi feda ettim. Neyse. Bir daha M4. İkinci silah. Ya alsam mı acaba ya sniper'ı? Bir daha. Pompalı mı alsam? Yok. Sniper rifle iyi. Bir dakika. SAR 21. Bakalım SAR 21 diye bir silah var mı? Bunlar assault. Heh. SAR 21 burada açılıyor ama şu M16 A4 bir açılsaydı var ya. M16 A4 nasıl açılıyor bilmiyorum ama neyse, ben oyuna devam edeyim. Aha, tank iniyor. Çok güzel bir iniş. Kaçıyorum ben. Gençler biraz sakin olun, bağırmayın ya. Neyse, headshot'tan gitti. Lan şunları indirsenize lan. Aa, kaçıyor. Nereye gidiyorsun? Öldü mü lan o? Ölmüştür. Aa, kurşunlar kulağımızı sıyırıyor be. Of, kafaya gitti valla. Oğlum bunlar çoğalıyor. Vur şunu. Ben binebiliyor muyum tanka? Yok. Ancak kendinize gevursunuz siz. Bu sefer dalmayacağım. Allah aşkına bu sefer öl lan. Ha siktir. Geri çekil, geri çekilin. Öleceğiz. Şaka şaka. Geri çekilmeyin, cephane almaya gittim.
Başlayacağım işinize gücünüze. Oğlum adam tankın dibinde lan. Umrunda bile değil de ben öleceğim. Lan yürüme. Yürüme, ölüyordum ya. Al işte. Koş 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 koş. Başlayacağım işinize gücünüze ya. Nasıl bir zorluktur ya. O tankı ben kullansam o adamı ezmiştim be. Uf, koş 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 koş. Ah be. Her defasında şurada ölmekten nefret ettim ya. O tank yüzünden hepsi. Tankı kendimi siper edecektim, hareket etti geri zekalı. Diyelim işte oyun zor. Bir daha şimdi biraz daha geriden başla. Aga ne yapacaksın? M4 alacaksın. İkinciye bir daha sniper alacaksın. Sniper'la indireceksin. Gördüm seni. Var mı da? Ya el bombası atmayın. Lan kafaya... Oğlum lan bir ölmedi lan. Niye böyle? Tamam öldürdü. Bir kişi daha gitti. Dostum ölmek istemiyorum, yeter artık. Bana bir tane M16A2 verseniz bir şey olmayacaktı da. Sakin ol. Sakin ol. En fazla öleceksin. Evet şöyle ayağa kalk. Şöyle aradan şöyle. Olmadı. Şimdi gitti. Of. Sırayla. Herkes sırasını beklesin. Nereye kaçıyorsun? Of tamam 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 tamam. Makinalı var şurada.
What feel good of Toy-Cons for us and the tanks? Fucking EMP. You cripple your own troops to put a lid on Shanghai?
Bir kişi daha gitti.
You ain't fucking messing around.
Şangay'da mıyız? O aga Şanghay'dayız ha. Of. Hey dost. Ağzın açık ölmüşsün ya. Tamam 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 tamam. Koş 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 koş.
Aa, bir kişi daha. Aga sniper efsane de şu oyundan şu el bombasını yasaklayın ya. Nereye? Nereye kaçıyorsunuz? Lan oğlum tankın önünden kaçtı adam ya. Nasıl ezemiyorsun ya? Başlayayım ben böyle yapay zekaya. Çıkar silahı, dalıyoruz. Lan öl lan. Ananı satayım, geri çekil, araba geldi. Of, tam kafaya gitti. Of, tamam. Neyse bekle bekle. Ay başlayayım ya. Bir de ölürken bağırıyorsunuz ya. Hiç hoş değil.
Beachhead secure!
Haydi. Arkada fon müziğiyle dalıyoruz. Ah senin aşağına kurban olayım tank.
We need to roll.
Hadi bakalım. Of be, şimdi arabaları eze eze. En sevdiğim şey tankla arabaları eze eze ilerlemek. Hadi dost. Bizimkiler nerede? Hepsi öldüler değil mi? Amerikan askeri olarak işe koyulduk. Yürü bakalım. S.
Fuck yeah! Tombstone coming through!
Üf, nasıl ezerek gidiyoruz var ya.
To the north, on the other side of that highway.
Boku çıktı.
Think so.
Arkandan geliyoruz dostum.
I think that's our gate through the city. You got point, Recker.
Shanghai Airport. Evet, Çin'de olduğumuz çok belli zaten, Shanghai. Ah be, parçalaya parçalaya gidiyor ya. Yavrum benim. İşte Amerikan tankı.
Movement ahead. Push on!
Hasti.
Push on!
Aga ne oldu? Fırtına çıktı lan. Bunlar kim? Of, yat.
Comms aren't working. Fucking toy comms. They gotta unfry the good equipment.
Gençler oraları koruyun da orada birisi mi var ya?
We're gonna wipe them out.
Aha. Aga sen...
Bring out the vinyl. See what we're up against.
Lan oğlum sen orada ne işe yarıyorsun ya? Ölüyordum az daha. Geri zekalı. Lan yoksa o buradan mı geldi acaba? Neyse çık şuraya. Çık.
Güzel vurdu. Şuradan ben bir silah alayım da. Yani cephanelik. Çekilmeyin oğlum geri. Quad target. Aha. Uf, yat yere. Fena vuruyor şerefsizler.
We're good. Push on.
Öl lan artık.
Clear the underpass.
Tabi dumandan biraz net göremiyoruz ama. Oh, headshot. Geber. Uf, koş. Lan adam önünde lan. Ez lan onu.
We have to get there now. Get behind the tank, Recker.
Yat. Yat, başlarım böyle işe. Oyun zorda devam ediyoruz. Olaya bak. Neyse bari yer adamları tespit edelim değil mi? Senin gördüm ağzına sıçtım ben şimdi seni. Gerizekalı. Bir. Oo, güzel vurdun. Eyvallah, bize de ilerlemek düşer. Evet. Ananı satayım. Aha. Bok yedik. Büyük ihtimal geri çekeceğiz. Adamlar da tankla gelmiş. Lan vur onu, adam bana ateş ediyor. Şöyle kaçayım. Neyse. Ah. Abi bittik.
Neredesin? Oğlum sen... <laughs> Adamlara bak lan. <laughs> Arkamızdan vuracaklar ya ibne. Ve her defasında şu flashbang'i atmayın. İnsanı sinir ediyor. Sis atma oç. Orada mısın? Aynen. Salak gibi beklesen orada, tamam. Aha gördüm seni. Ha, böyle bağırırsın. Dostum güzel anlatıyor muyum bunları? Başka var mı? Kuytu köşede. Gençler ilerliyoruz. Ha siktir. Aa sıkıştık sanki. Evet onlar yukarıdaysa sıkıştık demektir. Of çok güzel gitti kafadan ha. Çıkacak mısın? Çıkma, kafanı gördüm. İlerliyoruz gençler. Nerede? Burada. Oğlum adamlar burayı doldurmuş. Aa öldüm öldüm. Tüh. Öldüm ne yazık ki. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Biraz uzun oldu. O yüzden kusura bakmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşam, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kusura bakmayın karıştırdım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
PlayStation.